Merhaba. Yüzme havuzları özellikle yaz aylarında çocuklar için eğlencenin vazgeçilmez adresidir. Ancak bu eğlenceli mekanlar aynı zamanda bazı tehlikeler de barındırır. Çocukların güvenliği bizim önceliğimizdir ve bu nedenle hem ebeveynlerin hem de havuz sahiplerinin bazı önemli önlemler alması gerekir. Öncelikle havuz çevresinde mutlaka bir yetişkinin bulunması çok önemlidir. Sürekli gözetim, kazaların önüne geçmenin en etkili yoludur. Ayrıca havuz çevresinde güvenlik çitleri ve kilitli kapılar kullanarak çocukların izinsiz girmesini engelleyebiliriz. Havuzda her zaman can yeleği gibi kurtarma ekipmanları bulundurmalıyız. Bu tür ekipmanlar acil durumlarda hayat kurtarabilir. Havuz alarmları, suya beklenmedik girişleri hemen fark ederek ek bir güvenlik katmanı sağlar. Çocuklara havuz kurallarını öğretmek ve bu kurallara uymalarını sağlamak da çok önemlidir. Güvenlik ve eğlence bir arada olabilir, yeter ki doğru önlemleri alalım. Hep birlikte daha güvenli ve keyifli bir yaz geçirelim. Kanalımızı takip edip abone olmayı unutmayın.